YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz fırında levrek paylaşacağım sizlerle. Ee, taze levrek değil, dondurulmuş levrek kullanıyorum. Öncelikle e, geniş bir kabıma bir çay bardağına yakın zeytinyağı ekliyorum. Balığımızı marine edeceğiz. Zeytinyağının içerisine bir çay kaşığı kadar, hatta bir buçuk çay kaşığı karabiber ekliyorum. Yine bir buçuk çay kaşığı kadar e, kekik ekliyorum. Göz kararı tuzumuzu ekliyoruz. Defne yapraklarımız var burada. E, üç, dört, beş yaprak kadar defne yaprağı kullanıyorum. Tamamen damak tadınıza kalmış e, miktarda kullanabilirsiniz defne yaprağını. Hem güzel koku vermesi için hem de balığın kendi kokusunu alması için kullanıyoruz. Ve iki adet kadar limon suyu kullanıyorum. Çekirdeklerinden arındırıyoruz limon suyunu. Balıklarımızı marine ettikten sonra en az bir iki saat kadar dolapta dinlendirebilirsiniz. Daha lezzetli olmasını sağlıyor. Bugünkü balığımızı fırında yapacağız ee, ama fırın poşeti kullanarak pişireceğiz. İçine düşen çekirdeklerimizi aldıktan sonra son limonumuzu da sıkıyorum. Ve elimle tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Birbiriyle özleşmesi için. Şimdi balıklarımı bir bıçak yardımı ile çizikler attım iki tarafına da. Çünkü marineyi daha iyi içine çekebilmesi için. Ve bu karışım ile balığımızın her tarafına yayıyoruz. Balığımızın içini dışını marine ile kaplıyoruz. Hatta balığımızın içerisine birer adet veya ikişer adet defne yaprağı koyalım. Şu kestiğimiz çiziklere de karışımdan ekliyoruz. Karışım tamamen içine hapsolsun.
Oldukça lezzetli bir balık. Dediğim gibi yaz aylarında, kışın daha taze tüketebilirsiniz ama yaz aylarında dondurulmuş ürün olarak da tüketebilirsiniz balığı. Şöyle çiziklerimizi tüm her tarafına marine ediyoruz. Hatta e, bu marine işleminde kaşıkta kullanabilirsiniz. Buzlu olduğu için içerisindeki buzları bir kenara alıyorum. Şöyle. Balıkların kılçıkları elinize batabilir. Ee, biraz dikkatli olun bu konuda. Şöyle mümkün olduğunca sosumuzu aralarına koyalım. Defne yapraklarını koyuyoruz içine. Tabağımızdan alıyoruz. Hatta bir iki tane daha. Şimdi bir kaşık yardımı ile her tarafına sosumuzu gezdireceğiz. Bir kaşık alarak şöyle sosumuzu balığımızın üzerine gezdiriyoruz. Şöyle aralarını açıyoruz. Eşit şekilde her tarafına dağılsın. Şimdi diğer yüzünü çeviriyoruz balıklarımızın. Yine aynı şekilde sosumuzu alıyoruz. Öncelikle şu iç kısımlarına.
Balığınızı fırına verdikten sonra yanına bir yeşil salata ile harika bir akşam yemeği tarifi size, sizler için. Balığımızı şimdi bu şekilde e, dinlendirmeye bırakıyoruz. bir iki saat kadar. Balığımızın üzerini kapatıyorum ve dolaba kaldırıyorum dinlenmesi için. Marine ettiğimiz balıkları fırın poşetine alıyorum. Ve e, sosumuzu da ekliyoruz. Sosumuzu ziyan etmeyip kendi sosuyla yumuşayıp pişene kadar iki yüz derecelik ısıttığımız fırında pişiriyoruz. İçerisine arpacık soğan da koyuyorum ben. Dilerseniz e, diğer soğandan kullanabilirsiniz veya soğan eklemeyebilirsiniz. Poşetimin ağzını bağlıyorum. Poşeti bağladıktan sonra bir kürdan yardımı ile poşetimizde delikler açıyoruz. Kendi marine ettiğimiz sosunu çekene kadar ve yumuşayıp kızarana kadar iki yüz derecelik ısıda pişirmeye veriyorum fırına. Balığımız pişti. Bir makas yardımıyla poşetimizi kesiyoruz ve servise hazırlıyoruz. Şöyle dokunduğumuzda balıklarımız yumuşacık oldu. Fırın levreğimiz hazır. Afiyet olsun.